Arkadaşlar merhaba, ben Çakır Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle on birinci sınıfların üçüncü ünitesi olan şiir konusunu işleyeceğiz. Tabi şiir konusunun içerisinde yine alt başlıklar var. Siz Tanzimat Dönemi, Servet-i Fünun, Saf Şiir, Milli Edebiyat ve Türk Dünyası Edebiyatında şiir başlıklarını bu ünite içerisinde işleyeceksiniz arkadaşlarım. Tanzimat dönemi dediğimiz dönem ikiye ayrılıyor. Biliyorsunuz Batı etkisindeki ilk Türk dönemidir ve bu dönemin birinci dönemi ile ikinci dönemi birbirinden çok farklıdır arkadaşlarım. Neden farklıdır? Çünkü birinci dönemde sanat toplum için ilkesi benimsenmiş. Oysa ikinci dönemde sanat sanat için ilkesi benimsenmiştir. Yani ana ilke zaten farklı olunca ondan sonraki durumlar şöyle değişiyor bakın. Birinci dönemde şiir halkı eğitmek için bir araçtı. Konular hak, adalet, millet, bakın vatan, özgürlük, eşitlik gibi toplumu ilgilendiren ve toplumsal konular dediğimiz şeylerken daha sonra ikinci dönemde bunların yerini bireysel konuların aldığını göreceksiniz. Dilde sadeleşme fikri savunulmuş çünkü halka anlatıyorsunuz. Halka anlatırken yalın olalım demişler ama bunu pek başaramamışlardır arkadaşlarım. Divan şiirinin ne kadar biz Batı etkisindeki bir dönem desek de divan şiiri biçimlerini kullanmaya devam etmişler. Hem de yine bir divan edebiyatı ölçüsü olan aruz ölçüsünü de kullanmışlardır genelde arkadaşlarım. Bu dönemin şiirlerinde klasizm ve romantizm akımlarından etkilenmişler ve bu dönemde özellikle İbrahim Şinasi Tercüme-i Menzume adlı eserle arkadaşlar ilk şiir çevirisini yapmış. Bu eser aynı zamanda bizim edebiyatımızda ilk fabul üzerine çeviri olarak da bilinir. Hem de ilk şiir çevirisi olarak da bilinir. Zaten tercüme-i manzume derken bakın manzume şiir şeklinde yazılmış eser demek. Tercüme-i manzume şiir tercümesi, çevirmesi anlamında. Namık Kemal Hürriyet kasidesi ki okul kitabında vardı arkadaşlar. Burada konu hürriyet ama biçim kaside bakın. Konu yeni, biçim eski. Divan edebiyatının biçimi kullanılmış yine. Vatan Mersiyesi Vaveyla, çığlık anlamında. Ziya Paşa'nın Eş'ar Ziya Harabat gibi eserleriyle birinci dönem sanatçıları şiir örnekleri vermiştir. İkinci dönemde ise bakın Tanzimat dönemi aynı dönem ama siyah ve beyaz kadar birbirinden farklılar.
Sanat sanat için, diğerinde sanat toplum içindi. Sanat sanat için olunca artık eserlerde halka bir şey anlatma derdin olmadığı için dil ağırlaşmış. Tabi bunun böyle olmasında dönemin şartları da önemlidir arkadaşlarım. Birinci dönemdeki sanatçıların çoğu ya yurt dışına kaçmış ya içeri atılmış. Dolayısıyla bu sanatçılar toplumsal konuları işlemeye korkmuşlardır bu yüzden. Felsefi düşünceler, ölüm, tabiat, karamsarlık. Bakın biraz önce hak, adalet, hürriyet, vatan, milletti. Şimdi bireysel konular işliyorlar. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir. Bireysel duygular işlendi. Divan şiiri biçimleri yavaş yavaş terk edilip artık yeni şeyler denenmeye başladı. Aruz ölçüsü kullanıldı yine. Bu dönem arkadaşlar Servet-i Fünun bundan sonraki dönem olan Servet-i Fünun'a örnek olmuştur. Bu dönemde Muallim Naci eskiyi devam ettirmeye çalışan eskicilerin en önde gelen ismidir. Hatta bu yüzden yenicilerin savunucusu olan Recaizade Mahmut Ekrem ile tartışmışlardır değerli öğrencilerim. Recaizade Mahmut Ekrem ikinci dönem sanatçılarında şiirleriyle öne çıkmıştır. Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Zemzeme. Abdülhamit Tarhan biliyorsunuz eşine yazdığı Makber şiiri. Daha sonra ilk pastoral şiirimiz olan Sahra, ilk uyaksız şiir olan Validem, daha sonra Ölü, İlhamı Vatan gibi birçok şiir yazmıştır. Muallim Naci, Ateşpare, Şerare, Füruzan, Sümbüle gibi eserleriyle öne çıkmış. Ne kadar eskiyi savunsa da bu eserler içerisinde yenilikçi şiirlere de yer vermiştir kendisi değerli arkadaşlarım. Servet-i Fünun ya da Edebiyatı Cedide. Değerli arkadaşlarım, bu dönem istibdat dönemine denk geldiği için, baskı dönemi olduğu için yine sanat sanat için ilkesiyle hareket etmişler. Akımlarda bu kez sembolizm ve parnasizm gibi akımlar öne çıkmış. Siyasal ortamın etkisiyle toplumsal konular yerine bireyselliği tercih etmişlerdir arkadaşlarım. Burada nazım nesre yaklaştırılmış, yani şiiri düz yazıya yaklaştırma ve ilk mensur şiir örnekleri çıkacak Halit Ziya Mezardan Sesler eseriyle ilk mensur şiir, düz yazı şeklinde şiir demek arkadaşlarım. Daha sonra Mehmet Rauf Siyah İnciler ile bu akımı devam ettirmiştir. Yine konu birliğine, bütün güzelliğine önem verilmiş. Konu ile vezin arasında ahenk sağlanmaya çalışmış. Sembolizmin etkisiyle müzik kavramı öne çıkmıştır arkadaşlarım. Burada şuna dikkat edeceğiz işte. Bu madde önemli değerli arkadaşlar. Biz ilk kez Batı'dan şiir biçimleri aldık. Daha önce Gazeli, Kaside'yi, Mesnevi'yi Arap, İran edebiyatından alıyorduk. Biz artık onların yerine Fransa'dan, Batı'dan şiir biçimleri aldık. İlk kez Servet-i Fünun döneminde sone, terzerima, triyole, balat. İşte bunlar batıdan aldığımız bildiğiniz gazel, kaside, mani, ninni diyoruz ya, o şiir tarzında olan yeni tarzlar. Ama bu kez biz bunları batıdan aldık. Tevfik Fikret bu dönemin bir numaralı şairi. Rübab-ı Şikeste, Haluk'un Defteri, Şermin, İstanbul'u arkadaşlar ya hakaretler yağdırdığı Sis, çocuklar için yazılmış heceyle yazdığı tek eseri Şermin, Haniyama, doksan beşe doğru Balıkçılar, Haluk'un var. Bir sürü bu şekilde eseri var. Burada Rübab-ı Şikeste, Şermin, Sis şiirlerine lütfen dikkat edin. Cenab Şahabettin'in Elhan-ı Şita adlı kış nameleri, kış ezgileri anlamına gelen şiiri ünlüdür. Bütün şiirlerini de tam hatta toplamıştır. Dönemin iki önemli şairidir değerli arkadaşlarım. Fecr-i Ati'ye geldiğimiz zaman bunlar biliyorsunuz Fecr-i Ati Türk Edebiyatı'nın bildiriyle ortaya çıkmış ilk topluluğudur. Yani bir toplantı yapmışlar, kararlar almışlar, bildiri hazırlayıp altına imza atıp ortaya çıkmış bir topluluk. Bunu yapan ilk topluluktur Türk Edebiyatı'nda. Aklınıza bunu tutun. Diğer bir önemli özelliği sanat şahsi ve muhteremdir. Yani arkadaşlar sanat bireyseldir, şahsi demek. Muhterem de saygıdeğerdir. Öyle boş vakitleri doldurmak için yapılan bir iş değildir. Servet-i Fünuncular eleştirdiler, batılı olmadıkları gerekçesiyle öyle düşünerek eleştirdiler. Ama kendileri Servet-i Fünun'u taklit etmenin ötesine geçemediler bu noktada. Yapıtlarında aşk, tabiat konuları daha çok sembolistler örnek aldılar. Dönemin tabi burada toplum için sanat yok yine, sanat sanat için olduğu için de buradaki sanatçıların da dili Arapça, Farsça sözcüklerle dolu Servet-i Fünun sanatçıları gibi dil ağırdır. Dönemin zirve ismi Ahmet Haşim, akşam şairi olarak bildiğimiz Ahmet Haşim, Piyale, Göl Saatleri, bunlar şiir kitapları. Özellikle arkadaşlar Piyale eserinin ön sözünde şiir hakkında görüşleri olduğu için bu eser biraz daha öne çıkar. O Belde ve Merdiven de bu kitaplar içerisinde öne çıkan şiirleridir değerli öğrencilerim. Saf şiir anlayışı ya da öz şiir değerli arkadaşlar. Lütfen ismini yanlış anlamayın. Saf şiir demek dilin yalın olmasından dolayı böyle bir isim verilmiş demek değildir. Saf şiir, şiiri düz yazıya yaklaştıranlara karşı bir tepkidir. Kardeşim bırakın şiir, şiir olarak kalsın diyen topluluktur bu. Yoksa dili yalın, o yüzden saf, arı, duru öyle değil. O anlamdaki saf değil.
Sadece şiir anlamında. Şiiri diğer türlerden ayırmak için saf şiir, sadece şiir parolasıyla hareket etmiş bir topluluktur. Saf şiirciler aslında Fecr-i Ati dönemindeki Ahmet Haşim ve Milli Edebiyat döneminin bağımsız sanatçısı Yahya Kemal Beyatlı önderliğinde hareket etmiş bir topluluktur. Yani şiiri düz yazıdan ilk uzaklaştıranlar Ahmet Haşim ve Yahya Kemal Beyatlı'dır. Cumhuriyet döneminde saf şiir dediğimiz bu topluluk da bu iki ismi örnek almış. Cahit Sıtkı, Necip Fazıl, Ahmet Hamdi Tanpınar ve Yedi Meşaleciler gibi birçok sanatçının yer aldığı bir akımdır diyeceksiniz. Neler var? Sanat, sanat için anlayışı burada da devam ediyor. Sanatı diğer, yani özellikle sanat yaparken şiiri diğer tüm türlerden ayırdılar. Dili ustaca ve sanatlı kullandılar. Yine şairler iç ahengi yakalayabilmek için söz sanatlarına, ses benzerliklerine yer verdiler. Dilde sadeleşme var ama imgeler de var. Kendilerine özgü imge, sanatlı ağır kullanımlar da var arkadaşlar. Özellikle sembolizm akımından etkilenmişlerdir. İşlenen temalar genelde e, biraz daha ağır, sıradan olaylar, sıradan okurun anladığı değil de biraz daha imgeli, kapalı verilmeye çalışmıştır. Biraz daha arkadaşlar şiirin emek işi olduğunu, ilham ile yazılan bir şey olmadığını düşünen topluluktur burası. Burada Türk Edebiyatı'nda saf şiirin ilk ve en önemli temsilcileri Ahmet Haşim'dir ve Yahya Kemal Beyatlı'dır. Yahya Kemal Beyatlı bütün şiirlerini Kendi Gök Kubbemiz başlığında toplamıştır. Eski şiirin rüzgarıyla divan edebiyatının etkisiyle yazdığı şiirleridir. Ünlü şiirlerde Mehlika Sultan, Ok, Süleymaniye'de Bayram Sabahı gibi öne çıkan şiirler. Bak bunlar kitap. Kendi Gök Kubbemiz ve Eski Şiirin Rüzgarıyla kitap. Bunlar da ünlü şiirler o kitapların içerisinde. Cumhuriyet döneminde ise Necip Fazıl Kısakürek Çile, Kaldırımlar şairi özellikle, Örümcek Ağı, Ben ve Ötesi, Cahit Sıtkı Tarancı otuz beş yaş şairi. Bunlar da ilk ezberlemeniz gerekenleri de söylemiş oluyorum bakın. Ahmet Muhip Dıranas, Fahriye Abla, Olvido gibi şiirleriyle bilinen önemli temsilcilerdir. Milli Edebiyat dönemi adı üstünde milli bir edebiyat oluşturmaya çalıştıkları için yalın dille artık divan edebiyatını terk edip halk edebiyatı özellikleriyle yazan sanatçılar göreceksiniz. Yine Türkçülük ve Turancılık fikrinin ele alındığı, Yalın söylemin öne çıktığı, yazı dilinin konuşma diline yaklaştığı, halkın okuduğunu anladığı bir şiir göreceksiniz değerli arkadaşlarım. Milli ölçü olduğu için aruz ölçüsü terk edilip hece ölçüsü kullanılmıştır. Halk şiir biçimlerinden faydalandılar. Şiirlerinde Anadolu'yu, doğayı, kahramanlık ve vatan sevgisi gibi önemli konuları işlediler. Beş hececiler de bu milli edebiyat etkisiyle yazan sanatçılardandır. Daha sonra Cumhuriyet döneminde de milli edebiyatın etkisini devam ettiren kişileri göreceksiniz değerli arkadaşlar. Mehmet Emin Yurdakul ve Ziya Gökalp milli edebiyatın en ünlü şairleridir, şiirleriyle öne çıkan isimleridir. Türkçe şiirler, Türk sazı, Ey Türk uyan, Tan sesleri, Ordunun destanı, Turan'a doğru zafer yolunda cenge giderken, özellikle cenge giderken şiirinde Türk kelimesini bir şiirde kullanan ilk isim olmuştur. Ve Mehmet Akif Ersoy ile birlikte Mehmet Emin Yurdakul milli şair unvanı alan iki isimden biridir. Buna da dikkat edin. Ziya Gökalp fikirleriyle, Türkçülük ve Turancılık fikirleriyle birçok ismi etkilemiş. Kızıl Elma, Yeni Hayat, Altın Işık gibi önemli eserlerin yazarıdır. Cumhuriyet dönemine baktığımız zaman arkadaşlar şunu göreceksiniz. Yine birçok şiir topluluğu ortaya çıkmış. İlk yıllarda biz Kurtuluş Savaşı, Cumhuriyet'in ilanı, Anadolu'daki kahramanlıklar, bunlar işlendiği için genelde de Anadolu insanının öne çıktığını göreceksiniz. Faruk Nafiz Çamlıbel gibi milli edebiyat zevk anlayışını sürdüren isimler Anadolu'yu yerinde izlemiş, Anadolu insanını anlatmıştır. Şarkın Sultanları, Çoban Çeşmesi, Sanat, Gönülden Gönüle, Han Duvarları bakın. Ahmet Kutsi Tecer, Orada Bir Köy Var Uzakta, Neredesin? Kemalettin Kamu, Bingöl Çobanları. Dikkat ediyor musunuz? Bakın eser isimleri bile Anadolu'yu, Anadolu insanını hatırlatacak şekilde kullanılmış. Yine Türkçülük ve Turancılık fikirlerini bu dönemde de göreceksiniz. Milli bir içerik var arkadaşlar. Bu vatan kimin? Ömer Bedrettin Uşaklı, Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı, Sarı Kız Mermerleri, Arif Nihat Asya, bayrak şairi olarak biliyorsunuz öne çıkar. Bir bayrak rüzgar bekliyor, Bayrak, Fetih Marşı, Dualar ve Aminler gibi birçok eser yazmış. Memleket edebiyatı, yani bizim aslında milli edebiyatı Cumhuriyet döneminde devam ettiren isimler olmuş. Ve bu kez adına da yine milli edebiyat ya da memleket edebiyatı akımı demişlerdir değerli arkadaşlar. Türkiye dışında çağdaş Türk şiirlerine baktığımız zaman ve şairlerini incelediğimizde şunu göreceğiz. Türk dünyasında da o dönemde arkadaşlar genelde Türk e, kültürünü, bu zengin kültürü anlatmaya çalışmışlar. Yine Türklerin ve Türk bilincini oluşturmak için özellikle Türkçe eserler yazmışlar. Türk dilinin konuşulduğu ülkelerde, bölgelerde yaşayan Türk şairler halkın sorunlarını, yani bulundukları bölgelerde halkın sorunlarını ve Türklük özelliklerini kaybetmeden nasıl devam edeceklerini anlatmışlardır. Şöyle göze attığımız zaman bu isimlere, mesela Azerbaycan'da arkadaşlar Bahtiyar Vahapzade, Benim Dostlarım burada çok ünlü, dikkat edin lütfen. Muhammed Hüseyin Şehriyar İran şairi, burada Heyder Baba'ya selam, çok ünlü, buna dikkat edin. Daha sonra Recep Küpçü gibi birçok ismi Türk dünyasının temsilcisi olarak göreceksiniz. Okul kitabınızda yanlış hatırlamıyorsam Bahtiyar Vahapzade'de olması gerekiyor. Değerli arkadaşlarım, böylelikle şiir ünitemizi de bitirmiş olduk. Yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir dersimizde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın arkadaşlar.